Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, gemi yapma oyunu oynuyoruz Roblox'tan. Yalnız karakterimi de değiştirdim. Gemi yapma oyununda e, uçan bir tane taktik yapacağız. Onu her zaman size göstereceğim. E, malzemeleri söylemeden önce ben bunu bir tane görev yapma oyununda birisi yapmıştı. Ondan baktım. Yani çalma olmasın. Hemen geçelim malzemeler. Oyunu şu yapıyı yap, yapmak için bitirin. Zaten oyunu bitirdiğinizde size şu bloklardan verecek bir tane bir tane. Onu yaptıktan sonra şu blok döndürücüyü alıyorsunuz şuradan. Shop'a geliyoruz. Şu ellilik bunu alıyorsunuz. Sonra jetpack lazım bize bir tane. Hemen şuradaki bloğu sildim. Siz oraya blok koymayın. Jetpack'inizi çıkarıp alın. Üstünüzü giyin. Ben hemen şuradan şu altın bloğu alacağım. Sonra böyle yaparak tam şunun üstüne geleceksiniz. Sonra buraya bir koyun. Tamam oldu uçan gemimiz. Adam da gelmiş. Böyle sağ sol yapabiliyorsunuz. Zıplama tuşuyla, bilgisayar space tuşuyla yapabiliyorsunuz. Yani yön verme tuşlarıyla bütün her şey. Öyle yapabiliyorsunuz. Ee, bununla birkaç kez e, şey yapalım. Allah gittik. Neyse arkadaşlar, video çok kısa oldu. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.